Hızlı Söyle Hızlı Kazan bu gecede yarışmamıza başvurup ekran başında bizimle yarışacak olanları milyarder yapacak sayın seyirciler. Hafta içinde bizi arayıp telefon numaralarını yazdıranlar arasından çekilen kurada bu gece arayacağımız 10 şanslı seyircimiz belirlenmiş bulunuyor.
Çay istiyor musun emmoğlu?
Sağ ol.
Söyleyeceğim işlemin sonucunu 30 saniye içinde cevaplayan seyircimiz anında 1 milyar lira kazanacak. Evet. Şimdi Hızlı Söyle Hızlı Kazan'ın ilk şanslı numarasını arıyoruz. Alo.
Alo.
İyi akşamlar efendim.
Ne arabaydı be? Aklımdan çıkmıyor. Şu kapının önüne çeksek, desek ki bizim kızlara buyurun bir tur atalım. Vesikalık fotoğraf gibi kılık alırlar vallahi.
Alo.
İyi akşamlar efendim. Hızlı Söyle Hızlı Kazan'dan arıyoruz.
Emme 1 milyar çok para Recep.
Evet, buyurun.
Hazırsanız işleminizi söylüyorum ve 30 saniye içinde sizden cevap bekliyorum.
Hazırım.
Bir kez ve tane tane söylüyorum. 1811 çarpı 56 bölü 2.
Şakaydı canım zaten. Kızlara kendimizi beğendireceğiz diye hiç o kadar para verilir mi? Kompleksimiz yok çok şükür.
362. Zaten ne ehliyetimiz var ne de kompleksimiz.
362. İşlemin sonucu 362 olacaktı. Ne yazık ki süre doldu ve 1 milyarı kaçırdınız. Şimdi şanslı ikinci numarayı arıyoruz.
Gel gel.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ayten baltayı taşa vurdu. Asistan sevgilisi çok kıskanç.
Ne diyor, ne diyor?
Çocuğa eski aşklarım platonikti diyor.
Haha, buna Platon bile ağzıyla güler.
Kızlar yaptığınız çok ayıp. Kapatın şu telefonu.
Ay hayır, en heyecanlı yerinde ya.
Ya. Ayıp diyorum Rüya.
Şşt, duyacak, öldürür bizi valla.
Ya Rüya ver şu telefonu.
Duymaz o, kaptırdı. Dinle dinle, ne diyor?
Dur dur.
Biraz bekler misin sevgilim? Küçük bir işim var.
Ver şunu.
Küçük bir işi varmış, çocuğu bekletiyor.
Ver diyorum.
Allah bilir makyajını tazelemiş.
Ya versenize.
İnanamıyorum Armağan. Hele senden hiç beklemezdim.
Ayten ben.
Biz de çok söyledik yapma ayıptır diye ama dinletemedik.
Aa.
Merak işte.
Soruyorum. 38.522 eksi 2322 çarpı 5.
181 bin. Satılmış iyi tutturuyordu bu Meret'in demini.
Ne yazık ki süre doldu. Cevap 181.000 olacaktı. Öbür telefon hazır mı? İyi akşamlar efendim. İşleminiz 8080 bölü 40 çarpı 11. Süre başladı.
2222. Özledim satılmışı ben.
2112.
Maalesef. Yaklaştınız ama süre doldu. Cevap 2222 idi.
Hı? Hı?
Arabayı aldık bile oğlu. Kim kimi beğenmiyormuş görelim şimdi. Hoş. Kompleksimiz yok çok şükür.
Güzel. Bundan sonra paralel olayı yok. Kim buradan özel konuşursa diğerleri odalarına girecek. Hı?
Peki barıştık mı?
Göreceğiz. Cihan, hayatım. Aa, tabii ki. Senden başkasına bakmam bile imkansız. Hayır, hayatta kimsenin elini tutmadım.
Ah!
Evet hayatım, ne diyordum?
Bak dinle.
Hızlı söyle, hızlı kazan bu akşam sona erdi. Ama biz her akşam sizlere bu saatte milyar dağıtmaya devam edeceğiz. Telefonlarımızı her gün yarışma başlayana kadar arayabilirsiniz. Telefon numaranızı bir kez yazdırdıktan sonra kurada şans size vurana kadar her akşam saat 9'da ekran başında hazır olun.
Telefonu yazıverelim.
Gerek yok.
30 saniye içinde cevap hakkınızı kullanın ve anında 1 milyar kazanın.
Zihnime yazdım.
Bitti bu iş Haydar. Biz de yarışmaya telefon yazdıracağız. O arabayı altımıza çektik bil.
Hangi telefonu yazdıracağız?
Yukarıdakini.
Kızlar razı olur mu ki?
Neden olmasınlar? Onların malı mı? Bana bak emmoğlu. Kulağını sıkı aç şimdi. Telefonumuzu yazdırdığımızı kimseye söylemeyeceğiz.
Bilmezlerse nasıl arayacaklar?
Onlar değil. Yukarıdakiler. Vahit emmimle Zeliha yengeme söylemek de yok.
Biz çok gizli bir iş yapıyoruz herhalde galiba sanırsam.
Evet. Top sekret. Çok gizli yani. Sakın aklından çıkarma.
Top sekret. Çok gizli.
Arabayı altımıza çekinceye kadar kimseye söylemek yok. Yalnızca ikimizin arasında.
Niye ki?
Top sekret. Çok gizli yani.
Ha.
O zaman kabulleşelim.
Hı.
Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, gavlini tutmayanı cadıla dürtüşler.
Dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, kavlini tutmayanı cıdıla dürtüşler.
Kartı tak. Güzel konuş emmoğlu, aman ha.
Hızlı Söyle Hızlı Kazan yarışmasına hoş geldiniz.
Hoş gördük. Sağ ol. Kiminle konuşuyoruz acaba lütfen?
Bu bir otomatik bant kaydıdır.
Ben de Haydar Ballıoğlu'yumdur. Nasılsın? İyisin inşallah bacı.
Yarışmacı olmak için sinyalden sonra alan kodunuzu ve daha sonra da telefon numaranızı tuşlayınız.
Peki. Baş üstüne de ne yapacaktık anlamadım. Pek kibar ama pek sinirli bir hatun.
Tuşlara basmakta geç kaldınız.
Abo, tuşları basmakta geç kalmışız.
Bas hepsini hemen bas.
Yanlış veya eksik tuşladınız.
Vallahi hiç eksik bir şey yok bacım. Hepsine bastık.
Lütfen sinyalden sonra önce alan kodunuzu ve daha sonra da telefon numaranızı yeniden tuşlayınız.
Alan kodu ne ki acep Recep, onu istiyor.
Öyle desene. Alan kodu. Metrekare yani. Ora kaç metrekaredir diyor.
2-2,5 falan vardı.
Bas. Yuvarlak 3. Düz hesap olsun.
Heh.
Yanlış veya eksik tuşladınız. Lütfen sinyalden sonra önce alan kodunuzu, daha sonra da telefon numaranızı yeniden tuşlayınız.
Yine yanlışmış. Zaten kadın sinirli. Kızacak şimdi. Alan kodu diyor, başka bir şey demiyor.
Düşünüyorum. Sen oyala biraz.
Tuşlara basmakta geç kaldınız. Lütfen sinyal sesinden sonra önce alan kodunuzu...
Ne anne yok bacı? Çoluk çocuk nasıl la? Sizin işiniz de zor valla. Böyle akşama kadar milleti dert anlat. Çabuk ol emmoğlu.
Tuşlara basmakta geç kaldınız.
Hıh, tamam. Araba plakasını soruyor herhal. 34 bas 34.
Hadi kardeşim ya, yarım saat oldu.
Yanlış tuşladınız.
Yine yanlış oldu Recep.
Havaalanının kodunu soruyor olmasın? Dur. Havaalanının kodu kaç ki kardeş?
Anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık. Telefonda kadının biri alan kodu diye tutturdu. Bir yardım etsen.
Lütfen numaranızı tuşlayınız.
Numaranız kaçtı?
384 64 60.
Kaydınız alınmıştır. Teşekkür ederiz.
Tamam, bitti.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler.
<laughs>